Bursa'nın en gelişmiş ilçelerinin başında geliyor Nilüfer. Kentin yeni yerleşim bölgelerinden olan Görükle Balkan Mahallesi akıllı sistemle yapılan yeni konutlarla dolmaya başladı. Gelin görün ki, yeni gelişim bölgesi Balkan Mahallesi'nin prestiji ve yükselen değerine rağmen, yolları çamur deryası. Yazı ayrı bir dert, kışı ayrı bir dertle boğuşuyoruz. Telli Turna Sokak'ta ikamet eden vatandaşlar olarak 3 yıldır yapılamayan yol yüzünden mağduruz. Bölge sakinleri olarak Nilüfer Belediyesi'ne defalarca başvurumuz var, kentin yeni yüzünün hali böyle mi olmalı? Yaklaşık 3 yıldır burada ikamet ediyoruz. Yollarımız berbat durumda. Nilüfer Belediyesi gündeme alalım dedi ama şu ana kadar herhangi gelişme yok maalesef. Sadece bizim bulunduğumuz sitede 96 daire var ve hepsi dolu. Yani yüzlerce aile yaşıyor burada. Her gün işe gidip gelirken çamur deryası yolları aşarak evimize ulaşabiliyoruz. Yazın ise tozu toprağı cabası. Ne balkona çıkabiliyoruz, ne de cam açabiliyoruz tozdan. Kısacası, o kadar para verip yeni yerleşim yerinden evimizi aldık ama yollarının bu zamana kadar düzeltilememesi bizleri perişan etmiş durumda. Kışı bir dert, yazı ayrı bir dert. Büyükşehir Belediye'mizin veya Nilüfer Belediye'mizin bizlerin mağduriyetine bir an önce çözüm bulmalarını talep ve rica ediyoruz. Semt sakinleri adına bir okur. Türk Telekom'un internet sorunu mağdur etti. Fotoğraf Yıldırım ilçesi Ertuğrul Gazi Mahallesi Altın Sokak'tan. Görülebileceği gibi Türk Telekom'a ait internet kutusunun hemen dibindeki demir kapak çalınmış. Dün de çalınan kapağın yerini otlarla kapatmış birileri. Fark edilmesin diye herhalde. 14 Ocak 2023 itibariyle de maalesef evimizdeki internet ve TV bu kesildi. Türk Telekom müşteri hizmetlerine ulaşmaya çalıştım diyorum çünkü ulaşmak en az 10 dakikanızı alıyor tuşlarla basmaktan. Nihayet onca tuşu tıkladıktan sonra karşımda bir temsilci çıktı. Durumu izah ettim, aldığım yanıt, bölgenizde internet sorunu var, 29 Ocağı çözümlenmesi planlanmaktadır. Ben de internet sorunu olduğu için aradım zaten. Sorunu böylece çözmüş oldu Türk Telekom. Şu an hala internetimiz ve televizyonumuz çalışmıyor. Ve haliyle, neredeyse dünyayla bağlantımız kesilmiş durumda. Bir vatandaş.